Evet arkadaşlar, bugün Bebe Legend üç oynuyorum. Siz iyi misiniz? Güzel misiniz? Ben bugün yeni video atasım geldi. Ve on iki elması. on yedi altın turbo şu tane bir elmasa bu. Bir fişek bu. Hızlı. Aha. Evet arkadaşlar, hangi haritadan başlayalım? Bir de bir şey bakacağım. Bakayım. İki çık. Dur bir dakika, geç. Ben şimdi yüz elli elmas kas bir tane araba alacağım. yüz elliye araba vardı. Nerede o? yüz elli mi? yüz elliye araba vardı. Tuvalet araba. yüz elliye araba yok mu? Ha, para. Ha, ha. Ha, yüz elliye işte bu. Ya da bu. Bu ama daha pahalı. yüz elliye yüz elliye bu arabayı alacağım. Bu haritadan başlayacağım. Başlayayım. Şöyle şöyle. Yeni harita. Oha. İki kişide oradan tam geliyor. Oha, bu araba daha hızlanmış oldu. Bu kadar değildi. Artık iki tane şeyim var. Bir tane daha alayım. Karkay. İyiyim. Bir şey o canavar atarsa canı hayır. Kuru kafa korumayı. Yok birisi bir şey. Çarptı. Şimdi şu turboyu bassam iyi olur mu? Basayım. Ha, bir kişi etkilenmiş turbomda. Kalkanı atacaktım, neyse alanda önemli. Şunları kullanayım. Hoppa.
Şuna maden haritayı seçeceğim. Tam ya da şöyle bir tane yerleştireyim. Aha. Birisi uçtu. Aha. Beni geçin. Oha. Çok iyi. Hadi benim geçin biraz şöyle bir şey yapayım. Beni geç. Hadi görüşürüz iki tane. Lan. Dur bir dakika. Tövbe tövbe. Tövbe. Heh. Hiçbirini almadım. Birinciyim şu an. Turbo. Şuna bir bak, adamın tankı var. Beni geçemiyor. Bunun ne işte? Uf, tankla beni geç. O da mı şey ver, neydi adı unuttum. Bu arabayı bilmiyorum. Çöl. Çölde de oynuyorum. Heh. Ah. Hiçbir tane bir şey almayacağım. Tek olarak basacağım. Ha, gizli yer. Şunu alayım. Belki güzel. Aha. Güzel bir şey çıktı. Bir tane daha. Aha. Turbo güzel. Rampa.
Tıppa. Bir tur daha var galiba. Ay, oha. Öh. Bir tur daha var, evet. Hissetti. Beni patlattın. Tamam. Mal. Nerede? Gene madenden gideceğim. Allah, patladım. Ama hile. İki tane. Heh. Koydum. Şöyle uçayım. Aha, ünlem. Ünlem. İşte budur. Reklam. Dur. Evet arkadaşlar. İki böyleydi. Şimdi bire geçiyorum. Geç. Evet arkadaşlar, bire girdim. Ben şu an buyum. Şu, şunu yapacağım. Şöyle yapayım da. İşte bu.
Ters almam. Birinci. Kim attı? İşte, işte bu. Evet arkadaşlar. Bakın bir de bugünkü videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.